Orada icabında mahkemenin altın üstüne getireceksin, avucunu alacaksın. Arkadaşlara diyorum ki ben 1000 döktüreceksin, belki geriye biri dönecek. Bu sana der üstad destekleriz yani. 1 milyar vereceksiniz, 10 milyonu tazminat davası alacaksınız. Önemli olan mahkum etmektir yani. Avukat da kiralayacaksınız, hakim de kiralayacaksınız. Avukat da kiralayacaksınız, hakim de kiralayacaksınız. Bunca kalabalık içinde ben bu duygu düşüncemi sözde mahremce anlattım. Ama sizin mahremiyete sadık, mahremiyet mevzunda hassas duygularınıza sığınarak anlattım. Biliyorum ki elinizdeki meyve suları boş kutularını dışarı çıkarken bir çöp kutusuna attığınız gibi bu düşünceleri de açık olmayanıyla çöp kutusuna atıp geçeceksiniz. Hak edebildim mi? Evet. Biliyorum ki elinizdeki meyve suları boş kutularını dışarı çıkarken bir çöp kutusuna attığınız gibi bu düşünceleri de açık olmayanıyla çöp kutusuna atıp geçeceksiniz. Hak edebildim mi? Evet.